Evet, yine bir iş günü. Uykum var. O, o, o ne lan? Kapat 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 kapat. Hayır. Böyle şey bozuldu. Şimdi şuna bakalım. Hop. Ah, bir ses bozulmadığı kalmıştı. Hı? Neredesin lan? Ee, ben buradayım da sen kimsin? Bakayım bakayım. Allah. Sabahtan beri seni arıyordum. Şimdi seni öldürmeye geleceğim. Evet oldu. Şimdi bir gazoz alacağım. Sonra seni hemen öldürmeye gelirim. Evet, görüşürüz. Bye. Salak. Be. Balon boy gördün mü? O kim be? Balon oydu ama o çocuk lazım bana. Nereye sakladın lan onu? Abi nereden bileyim, bana da sor. Sor. Freddy arkanda. Merhaba. Ne haber Freddy? O merhaba Freddy. Ne haber lan güvenlikçi? Şşt, Freddy şununla konuşma. Adam cibiliyetsiz mi? Hayır, cibiliyetsiz değil. Sadece ah, neyse, balon boy gördün mü? Balon boy mu? Bugün onun doğum günü. Ne diyorsun? O kadar pasta aldım ya. Hadi hadi biraz hızlı ol. Ben onu bulurum. Merak etme kaptan. Onu bulmadan gelme sakın. Evet, şimdi sana dönelim. Konuşarak halledecek olmuyor bu. Seni öldüreceğim. Yalnız neredeydi? Sağ mı sol muydu? Ee, bu insanından daha kolay da. Ha? Sen kimsin lan? Ne haber lan gerizekalı? Aa, parti için ayarladığım kızlar geldi. Erken geldiniz tatlılar. Ah! Bak bunun adı Levi. Sağ ol Foxy. Foxy ne yapıyorsun lan? Adam lafa tuttu lan beni. İşte Springtrap. Ney? Duyuyor musun?
Ya başlarım böyle işin içine ya.